Şimdi ben WhatsApp'ı sileceğim. Bekleyin. Vallahi sileceğim. Küfürü duydunuz mu? Duydunuz. Çok güzel. O zaman ben de bir şey söylemek istiyorum. Buradan numaramı dağıtan kardeşime bir şey söylemek istiyorum. Ben asla küfür etmeyi seven bir insan değilim ama gerçekten süzme bir orospu çocuğusun kanka. Bak sen bundan anla. Bu hoşuna gider senin, öyle bir tipsin, ne yapayım? Dardayım ey. Kimse modumuzu düşüremez. Arayın kardeş, arayın. Bak telefon susmuyor. Ara baba, ara baba, ara baba. En son bunu YouTube videosu haline getireceğim ya. Açacağım ne istiyorsun birader? Hadi derdin ne? Kesinlikle sevmem kanka. Aa, siz benim ağzıma... Ay hiç yakıştıramadım. Benden küfür duydunuz mu? Ya Cansu sen böyle tatlı tatlı şeyler yolladın. Neredesin Cansu? Canlandır. Dur bakalım. Ayıp ya. Yayını açar açmaz küfürü işittim. Kanka özür dilerim küfür için. Çünkü beni telefonda taciz ediyorlar da şu an. Çok sinirleniyorum. Cio komik dayılar al. Kanka alayım dur. Komik dayılar mı alayım? Komik dayıları almayayım kanka. Birazcık sohbet edelim. Bak mesela kimi alalım? Herhangi birine yolladım arkadaşlar. Dürdane ki. Dürdane'yi sanki tanıyorum ya. Bana banma ya. Aleyniz. Çok teşekkür ederim. Ben niye kimseyi yayına alamıyorum? Birinin beddua mı tuttu? Ne oldu lan? Aa. Aa. Kanka sizin orada tavuk döner ne kadar? Kanka tavuk döneri çok severim ya. Zeytinburnu'nda sürekli tavuk döner yemiş bir insanım. Ve gerçekten oha bak bak kuşlarım uçuyor. <laughs> Ve gerçekten Zeytinburnu'nda hala sürekli gidiyorum, anladın mı? Gidiyorum ve döner yiyorum yani 5 lira mı 6 lira mı ne tandır döner abi böyle yuvarlak bir de bol yağ bandırıyorlar böyle. Cio serseri olur musun? Bak bak işte bak kanıma girdi gene bak. Bak serseri ol diyor bana, bak giriyorum bak hazır mısın bak geliyor bak. Woo! Baba selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz ya? Ne hangi şarkısına mi çekerim ya. Oha 6 TL mi? 6 TL kardeş. Rimel'in markası ne? Ne rimeli lan? Bende rimel mi var oğlum? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Kim kimden yer onun payının... Ayağını... Aa kardeş bak siz benim canımı sıkmaya başladınız ha. Bak söylürsünüz böyle böyle şeyler hiç yakıştıramıyorum yani. Kim lan Keko? Kim lan Keko? Bak şimdi. Arkadaşlar gerçekten oradan bakınca Keko gibi biri falan mı duruyorum? Ben onu anlamadım ya. Ha, neden böyle oldu? Dardayım ey. Çıldırıyorum. Yüzümde renk gelmiş çünkü mutluyum. Mutlu oldukça huzurum var. Huzurlu oldukça enerjim var. Enerjim oldukça siz mutlusunuz. Çok mantıklı. Sizler mutlu olunca hepimiz mutluyuz. Yani anladın mı? Ya olay bu. Yüzüne renk gelmiş. Gerçekten kanka bir şey söyleyeyim mi kendime? Ya Allah'ım. Kanka her şey... Ya ben çok isterim biliyor musun? Tamam biz eğleniyoruz meğleniyoruz ama yalan yok arkadaşlar. Gerçekten çok isterim yani burada sizlere de her şeye bir şeyler anlatmayı. Anladın mı? Ama ağlamayı, yani içimin dolduğu kadar burada böyle sızlamayı, size bir şeyleri düzgünce söylemeyi ama yakışmıyor kanka bize. Bize yakışmaz böyle şeyler. Bırakın isteyen istediği algıyı, isteyen istediği şeyi yapsın. Sadece oturup gülmek bizim işimiz.
Öyle değil mi? Rujunun markası ne? Avon. Kızlar. Sizler de yoksa Avon'dan mı şey yapıyorsunuz? Ruj sürüyorsunuz? Hı? Gençleştin diyor. Harbi mi lan? Ya gerçekten yakışıklı bir şey olmuş mu? Gerçekten beğendiniz mi? Bak götüm kalkıyor şu an bak. Şu havayı görüyor musun? Asuman çok da... Sakin çocuğum, sakin, patili sever. Miau. Bak kahve içtim, dilime bak şimdi. Bak sizde de böyle oluyor mu? Mideniz bulanmasın ama. Kahve içtim ya. Dilim böyle oluyor. Abi kızın cennete selam söyler misin? Benim kızım yok, kardeşlerim var. Kardeşim selamlar cennet. Asuman allık güzelmiş. Ne oldu oğlum, siz manyak mısınız lan? Ya helal kurban. Bu ne be? Bu ne neşe? Oha dedim, selamünaleyküm reis. Aleykümselam kardeşim. Diyarbakır'dan selam. Buradan Diyarbakır'a kocaman selamlar. Na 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 na. Küpen bayağı... Siz niye böyle yapıyorsunuz şimdi? Bu yeni şey mi? Yeni trolleme şekli mi? Küpen bayağı iyi, rujun bayağı iyi. Evet götün bayağı güzel. Bu ne lan? Bak bak. Garıya çevirdiniz lan beni. Gacı mıyım lan ben? Gacı mıyım oğlum ben? Yeni akım. Bak yeni akım bu mu şimdi? Ya gerçekten Rimel'in markası ne? Heh. Kanka onları bana değil ya. Şeye sorsanıza. Sen falan arkadaş vardı ya. İzgi. <laughs> Kanka gidin onlara sorun. Bana niye böyle şeyler soruyorsunuz? Bekleyin ya. Dur bakalım. Biz böyle şeyleri bak sevmiyoruz. Bak babam yayına gelir ağzıma sıçar. Der ki oğlum sen hayırdır rimel mimel. Bak bu adamlar anlamaz şakadan. Bak tekrar söylüyorum. Bak benim babam anlamaz bunlardan. Siz burada bana yakışıyor. Ruj diyorsunuz, rimel diyorsunuz. Eve gittiğim zaman babam oklavayla alır fantezi yapar bana. Anladın mı? Cio bu yaz bikinini nereden aldın? Şeyden aldım. Penti'den. Özel aldım, özel. <laughs> Özel bir şey. Cio benim ne sandınız? TikTok kullanıyor mu? Yok kanka, TikTok kullanmıyorum. Böyle arada bir geliyoruz. <laughs> Hasan, Cansın. Baba bak beni affet, yemin ederim böyle şeyler yok. İnanma yani bunlara, anladın mı? Akşamında gelip bize yargı dağıtma sonra. Sen ne kullanırsın lan? Vallahi bir şey yapmıyorum lan kardeş. Dur bakalım kime? Aha. İbo diye bir dayıyı alacağım. İnşallah yayını alabilirim artık. Bu kolye bir şey söyleyeyim mi? Ben bu yayına özel bir şey yapacağım ya. Ben hayatımda gerçekten sıfırlan... Ya bu kolye kaç yıl kanka biliyor musun? Yaklaşık, özür dilerim. Yaklaşık 10 yıldır, 10 yıl değil de 9 yıl falan oldu bu kolye benim boynumda ve hiç çıkarmadım. Bak hiç çıkarmadım. Bunu zaten hiç çıkarmadım derken arada bir iki tane değiştirdim böyle taktım ama bunu asla ve asla 9 yıldır hiçbir şey yapmadım. Bunun bende anısı o kadar büyük. Burada eski takipçilerimiz de eski değer verdiğimiz insanlar bilirler. Bana verir misin abi? Kanka çok mutlusun, seni engelliyorum Cio. Gerçekten mi ya? Gerçekten çok mu mutluyum? Mutlu olmak zorundayım. Ne yapayım?
Her neydi lan o? Her şeyin üstüne bir sünger çekelim ama son kez. Bir dakika ya. Dün evet arkadaşlar, dün birkaç kavga olayları oldu yani. Oldu orada, arada da oluyor öyle şeyler. Kusura bakmasınlar yani. Kimse benim